İstiyorsunuz benden? Aldınız yetmedi mi? Size verdim bitmedi mi? Yıllar. Ne istiyorsunuz benden? Aldınız yetmedi mi?
Güneşe çık, çok karasın, gözükmüyor.
Ne yapayım?
Güneşe azıcık çık, gözükmüyor. Ha. Gamsız Karapetek.
Ha.
Son video klip kayıktayım.
Sayın seyirciler,
Son video klip kayıktayım.
ne demek?
Video klipin ismi.
Ha. Bir kazmayla bir kürek aman aman, mezarımı kazı gayrı aman.
Video klipte sinekler yedi beni şarkısı.
Gülüm gaz gayrı ama mezarımı gaz gayrı ama. Bir kazmayla bir kürek aman aman, mezarımı derin gaz gayrı ama. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of of gençliğim ama, Çanakkale içinde dost düşman ama. Geri gel. Çanakkale içinde dost düşman ama, ölmeden mezara koydular beni. Of of gençliğim ama. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.